Ya sen en çok efsane gerçek miyi mi seviyorsun? Ne ara like attın? Teşekkürler. Herkese selamlar arkadaşlar Ego İspatı kanalına hoş geldiniz. ZP1 Popçu Mobile videosuyla daha karşınızdayım Ve en sevdiğiniz seri olan efsane mi gerçek mi yeni bölümü çekiyorum Valla haftada bir atmaya başladım çünkü her videoya 100.000 like gelmeye başladı Burada 100 bin like gelirse her cumartesi bu videolar gelmeye devam edecek Bu arada bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim Vlog kanalımı biliyorsunuz bir video attım ve 102k falan olmuştu ben bu videoyu çekerken Hepinize çok çok teşekkür ederim şu an vlog kanalında inanılmaz bir video var Korku evinde efsane komik bir video çektik arkadaşlar Hayatımda ilk defa korku evine girdim. O videonun da hemen teaserı bir gelsin. Tünel'e girip, dümdüz karşıya geçmeniz için yalnızca 3 saniye... 3 saniye Oğlum, mi? beyler! Ben en sona bırakmayayım. Mehmet Sisman! <laughs> Mehmet Sisman! Ağabey! Ananı s***yim, yine Mehmet'in götündeyim. Aaaa! Mehmet götündeyim! Aa, Mehmet! Götüme değdik. Mehmet. Mehmet! Çocuk çökeşti. Koca köşke. A*** koyun, ağzı yediyorum. O da şu anda hemen yayında. Yukarıdaki kartlardan ve açıklamalardaki linkten hemen o videoyu gidebilirsiniz. Kesinlikle izlemelisiniz. inanılmaz komik oldu. Şimdi videomuza başlayalım. Ulan bir saattir şu bölümü çekmeye çalışıyoruz. O kadar çok adam çıkıyor ki kafa yedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi hemen videoya buradan giriyorum. Arkadaşımız demiş ki Erencil metro modunda metroya bindikten sonra kapı kapanana kadar kapı kısmını yüklüm... <laughs> Yumruk darsınız, metronun içinde silah kullanabilirsiniz demiş. Caner 38 saniyemiz var gel. Arkadaşlar bak olay şuymuş. Efsane şöyleymiş. Biraz hızlı anlatıyorum çünkü bir buçuk saatte sadece şu kısmını çekmeye çalışıyoruz. Buraya geliyormuşsunuz. Burada 20 abi oyuyormuşsunuz. Burada sürekli yumruk atıyormuşsunuz. Sonrasında silahla ben... Ulan elimde silah yok ki. Ben de onu diyecektim. Ben loot yapıyorum. Var mı silah? Alam. Tamam bir şeyler aldım tamam gel gel. Burada yumruğa abanıyorum. Eğiliyor muyuz Caner ayakta mı? Eğiliyoruz abi. Eğildim. Kaç saniyeniz var? 10 saniye hadi tamam. başla. Burada yumruğu yapıştırıyorum. Sürekli yumruk atacaksınız. Böylelikle metron içinde atış edebiliyor musunuz? Hayır bismillah. Olacak mı? Hadi. Hadi. Aha sen nasıl yaptın? Ben olurum. Arkadaşlar bak buradayken ateş etsene. Şurada istasyona doğru ateş et. Yani ben yapamarım. Neye göre yapılıyor onu da anlamadım. Ama ben doğru hamleyi yaptım. Efsanemi gerçek mi dersek Gerçek. Ama zor. Bilmiyorum niye yaparım bilmiyorum ama birinci efsanemizi geçiyoruz. Sıradaki efsanemiz ise şöyleymiş. Bu biraz acayip. Tramvayın önüne atlıyor musunuz? Yere yatıyor musunuz? Tramvay üstünüzden geçtiğinde sizi yerin dibine atıyormuş. Ama utancınızdan değil. ulan Yine yapmak çok Aha! Ulan ne çabuk. Ben bekleriz diyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> <laughs> bu vurur mu? Ulan bu da vurmadı. Lan bu ne tarafa gidecek acaba? Oba geliyor. Bak. ah, Delireceğim. Ya bu olabiliyor <laughs> Allah'ım. Bak yine oraya giderse. Oh! Oha! Oha! Canım! Tramvayın içindeyim ve ateş edebiliyorum. <laughs> <laughs> arkadaşlar yani efsane mi gerçek mi dersek efsane ama başka bir şekilde gerçek oldu. Ulan nasıl oldu bu? Bilmiyorum. <laughs> Kafam çok karıştı. Gerçekten çok saçma bir şeyler oldu ama efsane mi gerçek mi dersek ne ne, ne demiştik? Buna gerçek gibi efsane ef efçek. Geç bunu. Ya siz istemiyorsunuz. Kamera açım bozukmuş. İnsan söylerim ben de onu düzeltirim. Tamam tamam hallettim. Şimdi sırada arkadaşlar beni çok fazlasıyla dalladınız yani efsanemi bu efsane mi gerçek mi öğelerin hepsini sizin bana Instagram'dan ve TikTok'tan yolladıklarınızı da buluyorum. TikTok'ta beni etiketliyorlar. Ama etiketlerken egoist pati, ya yani et egoist pati efsane mi gerçek mi yazın ki ben hangisi olduğunu anlayabileyim. Başka şeyleri de etiketliyorlar çünkü. Bir de Instagram'dan özel mesajla yolladığınızda da efsane mi gerçek mi yazın ki anlayayım arkadaşlar. Instagram'ım da şu anda çıktı. TikTok'um şu anda çıktı. Oralardan da beni takip etmeyi unutmayın. Evet olayımız gelmiş geçmiş en efsane şey diye atıyorlar bana ama bilmiyorum yani bunu sürekli günlerce attılar bana. Tavayla adam uçurmak. Yani duran adama. Ya şu pozisyona bak. Tövbe. Terbiyesizlik yapma ya. Duran adamın totosuna, Abi. totosuna tavayı fırlatıyormuşsunuz. Abimiz uçuyormuş hemen. denir. denemez miyim bunu. Bunu tabii ki denerim. Buyur, buyur. Tavayı alıyorum. Beyefendinin totosu olmak suretiyle bir pik... Ya ya bizde böyle. Bir koyu. Bizde böyle. Sen de ne atıyorum. <gülüyor> Oğlum sen niye uçmuyorsun? Al tamam. sona gel bakalım. Gel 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 gel. Let's go. E oğlum sen girin. <gülüyor> <Sadece> <gülüyor> tamam mı ya, lan? Geri. Tamam mı? O da güzel. O da güzel. Arkadaşlar bunun olmama ihtimali yok çünkü bana 1 milyon tane video atmışsınız böyle. A few moments later. Oy! Lan. Allah'ım sana şükürler olsun arkadaşlar yemin ediyorum şunun içinde yarım saat uğraştım. Niye olmadı bilmiyorum ama biz yarım saattir uğraşıyoruz demin. Onu rek olarak koysana. Tava yok oldu. Tava yok oldu. Yani bak orada başladık. Buraya geldik. Buradan buraya geldik. Olmadı olmadı ama oluyormuş çünkü videolarda görmüştüm. Efsane mi gerçek mi dersek. Gerçek. Of. Bu bölüm ne kadar zor oluyor. Vallahi arkadaşlar bu bölüm çok zor oldu ya. O yüzden like atıp bakayım. Sıradaki efsanemiz için Ruiz'deyiz arkadaşlar. Bu arada bir emülatöre geç, bir mobile geç. Vallahi bir şey diyeceğim. Emülatörden çekiyorum şu anda size daha iyi bir görüntü verebilmek için ama yani hassasiyetleri değiştir sürekli kafam çok karıştı. Eğer okey ise bundan sonra bütün efsanem gerçek Her şeyi tabletten çekeceğim. Görüntü çok sıkıntı değildiyse. Şimdi olayı anlatıyorum. Efsanemiz şuymuş. Yerin altına girilebilir. Ruiz'deki evlerde, Aham da şuradaki evlerde buraya geliyormuşsun. Burada böyle yırmık atıyormuşsunuz. Arkadaşınız da sizin arkanıza geçip yerde yatıp böyle kıyıl kıyıl hareket ediyormuş. Sizi yerin altına atıyormuş. Hemen deniyorum. Buyurun canım. Evet arkadaşlar 9 hafta sonra görüşürüz. Later. İyi oldu. Şurada yarım, şuraya geldim. Arkadaşlar tamam. efsanedir, tamam. gerçek bu ne <laughs> düzgün yap şunu. <laughs> arkadaşlar bu arada biz az önce denedik oluyor mu diye aramızda kalsın boşuna uğraşmayalım diye kötü bir şey vermeyelim diye de demin oluyordu şimdi olmuyor. Ya onun beni şuraya soksana. Arkadaşlar 12 dakikadır uğraşıyoruz bunun için. Yemin ediyorum hırs yaptım. Vallahi tam Aha. hırs yaptım dedim Aa. oldu. Aa oluyormuş. Arkadaşlar olduğunu biliyorum. Bir buçuk saatte size şunu göstereceğim. Ya o kadar mutluyum ki şu an şunu başarabildiğimize. Yemin ediyorum çok bu. Al işte bu. Yukarı mermi de. Geçiyor mu lan? Yukarı mermi geçiyor mu anlamadım. Ya bilmiyorum. Efsane mi gerçek mi? Gerçek mi? Şu lan. Geç değiştirelim. Oğlum bana bunu neden attınız? Benden bunu çekmemi neden istiyorsunuz? Ulan TikTok'a bir baktım sürekli sallanan Toto görüyorum PUBG karakterlerinde. Bu ne oğlum? Arkadaşlar sıradaki hepsilerimiz Acayip. Tvok gibi bir şey. Tövbe lafla. Yapalım. İzle. Ya bunun için canım tatlış bu tatlış kıyafetlerimi çıkartmam gerekiyor. Şöyle çıkıralım. Bunda arkadaşlar eğiliyorsunuz. Elinize dikenliği alıyormuşsunuz. Tövbe estağfurullah. Böyle Şu şekil. Abi, abi. Ya bu nasıl bir manzara? Ya bu nasıl bir manzara? <laughs> Benden bunu çekmemin efsane değil gerçekti. Yani bu manzarayı görmek değil. Geç... Bu Yani az önce bir toto salladık bir şeyler yaptı tövbe estağfurullah Utandı kız Ama neyse sıradaki efsanemize hemen geçiyorum Bu arada cicilerimi hemen geri girip tövbe öyle cıbulu cıbulu gezmem Şimdi dikenli telimizi elimize alıyormuş Ha dur arkadaşımız söylemiş Dikenli tel arabaların lastiklerini patlatıyor ama tankın lastiklerini patlatmıyor dediler Şu tankı bulacağız diye yani şu fişeyi bulacağız diye de. canımız çıktı Vallahi azıcık ağlayayım bir buçuk saattir bunu bulacağım diyor açıyorum Neyse şimdi geliyorum arkadaşlar buraya atıyorum Bu bunun tekerleklerini patlatmıyormuş efsanemiz öyleymiş Saldım babacım Caner bey buyurun Patlarım TÜBİ Havada gidiyorum <laughs> Havada şahitlerim var Havada durdum şahitleri var <laughs> Yavaşladı mı? Evet yavaşladı Bu çok saçma Oğlum bence Lan bu ne? Arkadaşlar efsane mi gerçek mi dersek efsane ama Tövbe Rabbim uçak, uçak yaptık Yürüyen uçak işte bu bildiğin <laughs> Bir tane daha attı <laughs> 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 Caner bir dursun al Dur bekle Devam ke Tövbe Rabbimle ya bu ne oğlum çok acayip bir bölüm oldu ya bu efsane miymiş gerçek miymiş dersek mi efsaneymiş geç. Sırada çok büyük bir efsane var biliyorsunuz ki artık sunucuyu belirlediğinizde başka sunucuya geçmek için 60 gün sizi bekletiyor. Ama pati bulur, durur mu? Bunu da çözdü. Buldum. Bak bunu siz vermeliyiz. Bunu ben kendim buldum arkadaşlar. Sunucu değiştirmek için artık 60 gün beklemenize gerek yok. Efsanemiz şöyle. Buna efsane değil mi? Hadi diyelim. Efsane yalan dolar yapalım. Efsanemiz şöyleymiş. Ben buldum. <laughs> Bu Orta Doğu'ya çektikten... Yani Orta Doğu'dasınız arkadaşlar. Avrupa'ya çekmek istiyorsanız bir custom room kuruyorsunuz. Custom room'da sunucuyu Avrupa'ya kuruyorsunuz. Custom room'dan çıktığınız anda hesabınız Avrupa'ya dönmüş oluyor. Bu arada sırf şunu çekebilmek için fake hesap açtık. Ona da yüz 20 ucu yükledik. Gerçekten biraz müşkülüm. Şu an gördüğünüz gibi Orta Doğu'da. Bak ayarlardan hemen sunucu değiştirme kısmını da göstereyim size. Orta Doğu ayarlar. 60 gün boyunca değiştiremiyorum. Gördünüz değil mi? Hemen bir tane custom room açıyorum. Tövbe Rabbül Aleminin şunu göstereceğiz diye gelişmiş oda kurup hiç ediyoruz ya tamam. Gelişmiş odayı kuruyorum. Anında başlattım. Buradan sunucuyu burada seçebiliyor muyduk? Hayır burada seçemiyoruz tamam. Oda kur diyorum. Hemen şifremizde profesyonel bir şifre yaptım. Ya baba kursana şu Şükürler olsun kurdum. Gördüğünüz gibi yukarısı Orta Doğu. <laughs> Bak şimdi harekete. Avrupa'yı seç. Lobby'e dön. Lan olmadı. Nasıl olmadı? Bir dakika oluyordu. Allah belamı versin ki oluyordu. Bu nasıl efsane çıkar? Vallahi oluyordu ama bunu düzeltmişler ya. Efsanemi gerçek mi dersek hayatımda en büyük ayağım kırıklığını uğradığım efsane oldu. Ulan bu video çok acayip bir video oldu ya. Sıradaki efsanemize geçmeden hemen önce şunu söyleyeceğim. Bu, bu videoyu buraya kadar izleyenler zaten has tayfadır. Like'ını atmıştır. Abone olmuştur zaten. Onlara geçiyorum. Ama size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eski efsane mi, gerçek mi videolarını izlememiş arkadaşlar var. Bana bunları sürekli etiketliyorlar. Onun oynatma listesi de kartlarda var. Açıklamalarda da koyarım. Eski efsane gerçek mi videoları izleyin ki aynı şeyleri de bana yollamayın. Orada da inanılmaz şeyler var. Şimdi mevzumuza geçiyoruz. Burada... Arkadaşımız demiş ki smoke eline al. Yere yat. Sonra basılı tut. Ama asla elini bırakma. Smoke patlayacak. Smoke patladıktan sonra tekrar yani iptale basarsan etraftaki smoke kayboluyor diyor. Ya ben buna gram ihtimal vermiyorum ama olursa ortalık karışır. Bir de bu taktikle sınırsız smoke atabiliyormuşuz. Yani biz eskiden bir sınırsız smoke atmayı göstermiştik ama bu farklı modeli. Bak deniyorum şimdi. Yattım yere. Smoke'u çektim. Bu patlayana kadar bekleyeceğim. Bekliyorum. Smoke patladı. Şu an elimde yeniden smoke var. Ayaktayım. Oha! Lan sizde Hala de smoke, smoke var gitmedi, mı? Var var smoke var. Bir dakika her yeri smoke diyebiliyor muyum böyle? Hala gitmedi mi senin smoke? Hayır aynı smoke atıyorum. Her yer şey Bu ne? Oğlum tek smoke'la sınırsız yapıyorsun. Baksana, Baksana şuna. Olmaz işe yarar bu arada. <laughs> Şoktayım şu anda. Bir de adamın dediğine göre iptale bastığım anda bütün smoklar kayboluyormuş. Hazır mıyız? Sondaki kayboldu. Bir dakika sondaki kayboldu. Bak bir daha yapıyorum. Bak bir daha yapıyorum. Çektim smoke'u. Şu an patladı. Smoke geldi. Hazır mısınız? Yok ediyorum. Hokus pokus. <gülüyor> Oha! <gülüyor> saçmalık. Oğlum bu ne? Arkadaşlar inanılmaz güzel. Şuna bak. Bak bir daha yap. Oğlum ben bunu sabah yaparım. Bu çok güzel. Son kez gösteriyorum. Smoke'u patlattım. Bak şu an Toki'dekileri mesela smoke'ladım tam cover aldım. Adamlar beni göremiyor. Selamlar. <laughs> <olarak. gülüyor> Oğlum mükemmelmiş. Efsane mi gerçek mi? Gerçeğin Danis mükemmelmiş. Geç. Oha. Sıradaki efsanemiz bence bu videonun olayı. Ya bu gerçekse gerçekten ortalık yer yerinden oynar. Or kafayı yiyebiliriz. Olay şuymuş arkadaşlar. Alan dışındayken bu metro moduna sürekli gir çık yaparsanız canınız hiçbir zaman gitmeyecekmiş. Bak şu an canım gidiyor. Ya bak bu gerçekse gerçekten millet rank kasarken bundan sonra ölümsüzsünüz. Harbi diyorum ölümsüzsünüz. Bak canım gidiyor gördüğünüz gibi. Başlıyorum abi. İçeri girdim. Direkt Direktman dışarı çıkmam lazım. Tuş. Duş. Duş. Ha bir dakika, dur daha hızlı yapmam lazım bunu. Buna bir alışmam lazım ama. Oğlum bu arada oluyor biliyor musun? Canın gitmiyor Canım Allah. gitmiyor. Canım gitmiyor lan. Hakikaten gitmiyor. Bir şey diyeceğim, Alan'ın sonuna kadar bunu yapıp ölmeden maçı tamamlayabilirim lan. Hani bak ben ben şu an nerede olursam olayım. Alan militariye kapansın mesela. Benim umurumda değil. Son alanda millet ölecek. Ben burada girsek. Oğlum bir dakika. Cener senin cene ne kadar gitti şu ana kadar? Ya seninki hiç gitmiyor. Benim hiç gitmiyor. <gülüyor> <gülüyor> Bot geldi şunu vursana. Arkadaşlar ben hayatımda böyle saçma bir bug'ı hiç görmedim. Bak canımı gördünüz değil mi? Bak Cener'in canı benimle aynı oldu şu anda. Ve benim canım hiç gitmiyor. Bir dakika abi böyle maç kazanmak videosu çekmedin mi? Ah bot vurdu ya ben. canım gitti. Arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Şöyle maç kazanmamı istiyorsanız, rakiplere çıldırtmamı istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Arkadaşlar şöyle bir video istiyorum senden diye. Ben devam ediyorum bu arada. Canım başlangıç sahne bak. Bıraktım şimdi yapmayı. Gidiyor değil mi şu an? Şu an gidiyor. <laughs> Oğlum bu inanılmazmış. Abi efsane mi gerçek mi? Gerçeğin dibi ve bu zamana kadar ki bütün efsaneleri kenarda bırakıyorum. Gelmiş geçmiş en iyi efsane. Mükemmel. Oğlum düşünsene rakiplerin son alanda alanda adam arıyor sen burada takılıyorsun canın gitmiyor. Aga inanılmaz. Sıradaki efsanemiz benim çok canımı sıkan bir efsane. Çünkü TikTok canlandırma videolarımı izlediyseniz bilirsiniz ben bunları beceremiyorum. Olay şuymuş. Tokiler'e raşlamanın taktiğiymiş arkadaşlar. Güzel de taktik. Video videosunu izledim işe yarıyor. Dur şu arabaya ineyim. Ama yapabilene ben yapamayacakmışım gibi geliyor bir test edelim. Motorla şu önümüzde gördüğümüz yükseltiden Tokyo'ya doğru uçacağız. Tam havadayken zıplamaya bas yani arabada inmeye basacağız. Bizi yukarıya çatıya atacakmış. İnşallah oluyordu. Ya yani inşallah becerebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan geldim. Aa! Oluyor gibi oldu ha. Bir dakika. Ama erken atladım. Erken atladım. Bir daha deniyorum. Yarışmacımız Yaşar şu an itibariyle yolculuğuna başladı. Geliyorum. Geliyorum. Oh oh yaptım. Yaptın mı? Mükemmel bir atış. Yemin ediyorum yaptım. Oğlum bu çok iyi. iyi. Mi be? Bir şey diyeyim mi? Bunu ben beceremem diye düşünüyordum ama yaptım ve çok güzel lan. Çatıya rastlamak için çok iyiymiş. Efsane değil gerçek ve çok güzelmiş. Bu arada de PUBG yollamış. Beğenmedim. Dur bekle video bitti ama bekle çok önemli bir şey söyleyeceğim. Teaser'ı başta koymuştum. Vlog kanalına inanılmaz komik bir video yükledim arkadaşlar. Korku tünelinde efsane bir video çektim. Şu anda ekranda çıktı. Oraya tıklayıp kanala gidebilirsiniz. Bir daha abone olursanız sevinirim oraya. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Tıkla. Bay bay.